Kim arıyor? Serap arıyordu. Geldi herhalde. İyice karıştır, dibini tutturma kız. Ha geldin mi kuzum?
Anne, ne yaptınız? Mezarlıkta mısınız?
Yok yok değiliz. Onlar gittiler de ben Ömer'le kaldım. Kızlarla helva kavuruyoruz. E sen nerede kaldın? Erkenden geldi Cem.
Hadi ya. Cem geldi mi yani? Ha, demek ki o uçakta yer bulabilmiş yani. Ben sorduğumda bilet kalmamıştı.
E ne yapacaksın gari? Yetişebilecek misin sen cenazeye?
Yok ya. Çok kalabalık yani. Beklemek zorundayım. Taksiler hep dolu.
Nasip nasip gari kızım. Yani nasip olmayınca olmuyor, gördün mü? Olsun, direkt eve gelirsin artık ha.
Aynen. Neyse kapatıyorum ben şimdi. Gelince görüşürüz zaten.
Tamam kuzum, hadi görüşürüz. E yememişsin emme. Ha? Bebek gibi ben mi yedireyim sana?
Annem yedirsin bana.
Annen melek oldu dedim ya kuzum.
Melekler yediremez mi ki?
Yok. Melekler sana görünmez emme seni hep izlerler.
Annem de izliyor mudur ki?
Tabii izliyor. Kahvaltını bitirmedin diye ne kadar üzülüyordur hindi.
Anne. Bak yiyorum yumurtamı.
Mürvet abla, Serap geldi.
Güzel kızım gördün mü başımıza gelen anne?
Ay hala inanamıyorum anne. Dün geceden beri yemin ederim gözümde yaş kalmadı.
Doğrudur yavrum, o senin ablan sayılır.
Ablam da tabii. Biz beraber büyüdük onunla. İyileşip eve dönecek diye beklerken şu olana bak.
Allah'ın takdiri kuzum. Keşke elimizden bir şey gelseydi, keşke.
Keşke. Keşke mezarlığa yetişebilseydim.
Neyse tamam hadi. Acele edelim şimdi gelirler. Hadi kuzum gel.
Pervin, aşağıda benim valizim var. Bizim eve bırakırsın onu, tamam mı?
Otur kızım otur. Kimse gelmeden ye de laf etmesinler.
Ay, herkes kendi acısına baksın anne. Ne yapalım yani, açlıktan ölelim mi?
Kız ne biçim konuşuyorsun sen böyle bir günde duyacaklar şimdi.
Ayran da versene.
Ha, vereyim dur.
Sen anlatsana. Ne olmuş yani? Londralarda o kadar para döktüler. İyileşmemiş mi bu kadın?
Kız ağzını vuracağım şimdi. Düzgün konuş.
Ay anne ya. Allah Allah. Hazır bırak kimse yokken konuşayım.
İyileşmemiş. Doktorlar demişler ki alın götürün gari. Ne yapsın Faruk da almış gelmiş kimseye de bir şey diyememiş adam. Gelirken Leyla'ların evin önünde ruhunu teslim etmiş. Köşeyi dönseler çocukların göz önünde gidecekmiş biliyor musun Serap?
Hadi ya. Şansa bak. Vallahi sen onca yol gel. Evinin önünde.
Yazık, çok yazık oldu kuzum, çok.
Ay ne yazığı be Allah Allah. Sen demez misin yani? Herkes layığını bulmuş diye. Onun da layığı buymuş işte.
Serap, saçımı başımı yolacağım şimdi. Bu kinin ne kız? Senin kinin kime? Ha? Efsun'un sana iyilikten başka nesi dokundu? İstanbul'da bile elini çekmedi kız senin üstünden. Üniversiteyi onların sayesinde bitirdin. İş buldun, kocası sana iş verdi. Ev tuttun, dayadılar, döşediler. Senin için daha ne yapacaklar acaba?
Sen ne anlatıyorsun ya? Hı? Ne anlatıyorsun sen ne? Sen bak bakayım şu evin içine. Bak bir tane daha benden var mı? Ben neredeyse tek başıma şirket yönetiyorum be. Sanki benim kara kaşıma kara gözüme yaptılar ha? Öyle mi? Efsun Hanım çocuk doğurdu gel Serap. Gezmelere gitti gel Serap. Ev taşınır gel Serap. Kim yaptı onun ayak işlerini? Ben. Serap.
Utanmıyorsun değil mi? Kadın daha toprağa girmedi, utanmıyor.
Sen de benim hakkımı yiyip durma anne. Yalan mı?
Yalan. Yalan tabii. Evinde hizmetçisi mi yoktu da seni tuttu. 2 kuruş kazanasın diye tuttu.
Bak. Bak kendi ağzınla söylüyorsun işte. Ben iki kuruşluk insan mıyım ki o Efsun beni kullanıp durdu? Beslemesi sensin onların, ben değilim.
Girmeyeceğim işte, girmeyeceğim. Serap gelmiş.
Aa, Ömer gelmiş. Hoş gelmiş. Gel gel gel. Of, nasıl özlemişim. Oh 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 oh.
Serap, beni bırakıp gittiler.
Ama gelecekler geri.
Annem de gelecek mi?
Gelmeyecek.
Gelmeyecek mi? Ama neden?
Çünkü annen harika bir insan olduğu için melekler onu yanına aldı.
Beni de alsınlar Serap, beni de.
Bak şimdi, bir gün herkes meleklerin yanına gidecek ama ne zaman gidecekler bilmiyoruz. Biz de o güne kadar böyle uslu çocuk olup güzel şeyler yapacağız seninle, tamam mı?
Tabii.
Hı, peki annen eğer burada olsaydı senden ne isterdi biliyor musun?
Ne isterdi?
Böyle somurtmak yerine hep gülmeni.
Yapma Serap, yapma.
Aa, bırakmam, söz ver bana.
Söz.
<laughs> Söz mü?
<laughs> Geleceğim.
Gülecek misin? Bırakıyorum bak. Son.
Bıraktın.
Güleceksin, tamam mı?
Tamam.
Söz.
Söz.
Tamam, pes. Bırakıyorum.
Bırak.
Tamam, bıraktım. Öp. Oh.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Ayça. Ne haber?
Nasıl olsun? Üstümü değiştirip Leyla ablalara götürecektim Ömer'i. Buraya kaçtı işte.
Aa. Nasıl yani ya? Sen şimdi Leyla'ların bahçedeki salıncağa binmek istemiyor musun?
İstiyorum ama sen de gel.
Tamam. Geleceğim ama önce sen gideceksin, arkandan ben geleceğim, tamam mı?
Yaşasın.
Ömer dur bekle beni de.
Ne güzel. Hep böyle olsan keşke.
İstersen dünyanın en iyi insanı olabilirim anneciğim.
Geldiler, geldiler.
Ah, kız geldiler, kalk. Kalk, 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 kalk. Kimse görmeden kaldıram şunları.
Of, dur bekle. Şunu süreyim.
Sen ne yapıyorsun ya?
O da canım çok yakıyor anne, dur ya.
Ha, gözyaşı yapıyor. Pes vallahi sana pes. Hadi kız.
Dur, dur ya. Piraye teyzeciğim.
Ah.
Başımız sağ olsun.
Ah. Serap. Ah. Kınalı kuzumu toprağa verdik Serap.
Ben hala inanamıyorum Piraye teyze. Nasıl olur böyle bir şey?
Birisini beklerken ölüsü geldi yavrum.
Anne yapma böyle.
Başımız sağ olsun.
Başımız sağ olsun.
Serap abla.
Canım çok yanıyor.
Hepimizin aşkı. Hepimizin yanıyor. Yapma böyle, bırakma kendini sen, tamam mı? Ama bak güçlü olmak zorundasın. Ha? Toparlayacağız, hep birlikte toparlayacağız, tamam mı?
Son bir kez sarılamadım bile.
Güzel kızım benim. Nazım. İşte hayat tam olarak böyle bir şey. Ha? Senin şimdi üstüne düşen bu acının içinden geçeceğini bilerek ayakta kalmaya çalışmak. Tamam mı? Seni çok seviyorum Naz, gel.
Ben de.
Hadi canım. Siz şimdi yukarı çıkın birlikte. Ben de bir Ömer'e bakayım. Leyla'ların bahçedeydi, tamam mı?
Doğru Ömer'i unuttum.
Sen hiç merak etme, o iş bende.
Serap abla.
Nisan.
Serap abla.
Canım benim. Çok üzgünüm. Çok. Bilmiyorum yani ne söylenir ama sen çok güçlü bir kızsın. Bırakma kendini. Faruk Bey başınız sağ olsun. Yani bu durumda ne söylenir bilmiyorum ama.
Sağ ol Serap, sağ ol.
Başımız sağ olsun.
Sağ ol.
Serap abla Ömer iyi mi? Ne yapıyor?
Ben de tam onun yanına gidecektim. Leyla'ların bahçeye gönderdim. Yani bu ortamda çok kalmasını istemedim açıkçası.
İyi düşünmüşsün Serap, sağ olasın.
Nisan sen de benimle gelsene. Birlikte gidelim. Yani senin için de iyi olur.
Nisan hadi beraber gidin, iyi olur.
O zaman Naz'a da haber verelim.
Tamam, ben halledeceğim hadi.
Faruk Bey, Murat Hoca geldi.
Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Başınız sağ olsun.
Sağ olun abi. Buyurun geçin.
Ablamlar geldi.
Ömerciğim, iyi misin abla?
Annem gitti diye mi üzülüyorsun? Üzülme. Annem ne isterdi biliyor musun?
Ne isterdi?
Böyle gülmeni.
Ömerciğim, ben sana ne söz vermiştim? Hı? Hemen şimdi salıncağa otursun seni Ayça ablan. Ben de seni uçurayım, tamam mı?
Yaşasın!
Canım, Nisan, niye yapıyorsun bunu kendine? Bırak, ağla, rahatla biraz.
Olmuyor Serap abla. Olmuyor, ağlayamıyorum.
Gel buraya.
Naz. İyi misin? Yürümek iyi geldi. Sen nasılsın? Beni merak etme.
أوليس الذي خلق السماوات والأرض بقادر على أن يخلق مثلهم؟ بلى وهو الخلاق العليم. إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون. فسبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون. Sadakallahul azim. Allah rızası için sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, onun âl ve ashabının ruhları için, merhume Efsun Gencer hanımefendinin ruhu için El Fatiha.